Para Piyasası Kurulu'nun Nisan ayı toplantısında yeni başkanla beraber Sayın işte Murat Çetinkaya'nın gelmesiyle birlikte Para Piyasası Üst Kurulu üst bandı 10.50'den 10'a çekti. Diğer faiz oranlarını 7.25 ve 7.50'de sabit tuttu. Atılan adım piyasa beklentilerine paraleldi ve uyumlu gerçekleşti. Hatırlanacağı üzere Mart ayı toplantısında komite diğer faiz oranlarını sabit tutarken üst bandı 25 baz puan aşağı indirmişti. Gecelik borçlanma faiz oranını 7.25'te bıraktı Para Piyasası Kurulu, sabit tuttu. Merkez Bankası'nın piyasadaki fazla likiditeyi çekmek için kullandığı oran bu oran, yani 7.25. Şu anda bu şekilde likidite edilen rakam 22 milyon TL civarında. Bunun da piyasaya pek şu an bir etkisi yok. Haftalık repo oranı şu an %7,5'larda, onu da sabit bıraktı Para Piyasası Kurulu. Bunu da politika faizi olarak kullandığı ve bankacılık sisteminin ihtiyacını karşılandığı bir oran bu 7,5. Bu orandan da piyasaya verilen rakam 58 milyar TL şu an için. Gecelik borç verme faizini 10'dan %10'la 10.50'den 50 baz puan faiz indirimi geldi. Haftalık repo rakamının yetmemesi üzerine bankaların kalan ihtiyaçlarını karşıladıkları oran bu. Son verilere göre bankacılık sistemi 40 milyar TL'yi buradan sağlıyor. Bu üst banttaki 0.50'lik indirim önümüzdeki dönemde bankanın kademeli olarak gevşeme politikasını devam ettireceğini düşünüyoruz. Bu çerçevede bizim izlememiz gereken jeopolitik belirsizlikler, faiz indirim sürecinin önümüzdeki dönemlerde kredi koşullarını ne kadar rahatlatıp rahatlatmayacağı soru işaretlerine cevap verecektir.